Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Merve. YouTube kanalımda ders çalışmadan saç bakımına kadar çeşitli içerikler üretiyorum. Instagram'da da çeşitli paylaşımlar yapıyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Gelecek videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olup zil butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdi bugünkü videomuz ne hakkında? IELTS hakkında. Daha doğrusu IELTS ve TOEFL hakkında. Ben birkaç hafta önce IELTS Akademi'ye girdim ve 6,5 aldığımı duyurduğumda Instagram'dan çok fazla istek aldım. Bununla ilgili nasıl çalıştın diye bir video yap diye. Ben de bu videoyu yaptım ve sonrasında da IELTS'imi TOEFL'ımı seçeceğine nasıl karar verdin diye sorular gelmeye başladı. Ben de şimdi size böyle bir video yapacağım ki hangisini neden tercih etmeniz gerekiyor, IELTS'imi TOEFL'ımı tercih edin, buna karar vereceğinizi sağlayacak bir video olacak. Videoya geçmeden önce algoritmaları lehinize çevirmek için videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi biz hemen IELTS mi TOEFL mı, hangisini kim neden tercih etmeli başlayalım. Şimdi öncelikle şundan başlayalım. Neden iki tane İngilizce seviyemizi belirleyen sınav var? Bunları kimler yapıyor? IELTS İngiltere bazlı, TOEFL ise Amerika bazlı bir sınav. Dolayısıyla sizin kurumunuz Amerika'daysa IELTS'e değil TOEFL'a girmeniz daha mantıklıyken Avrupa'da bir kuruma başvuracaksanız IELTS'e girmeniz tabii ki daha mantıklı. Ama sizin kurumunuz bir tercih yapmıyor, İkisini de kabul ediyorsa o zaman nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Hadi hemen başlayalım. Şimdi öncelikle TOEFL'la IELTS arasındaki temel fark şurada ortaya çıkıyor. Dedim ya, ben IELTS Akademi'ye girdim. Neden? Çünkü IELTS General'da var. Ama TOEFL'da böyle bir şey yok. TOEFL tek tip bir sınav. IELTS'te ise akademik ve General olmak üzere iki tip sınav var. Şimdi bu nasıl bir avantaj ve dezavantaj sağlıyor derseniz, bence eğer ki sadece bir vize için başvuru yapacaksanız IELTS General'a girmek çok daha mantıklı. Çünkü TOEFL akademik yoğunluklu bir sınav olduğu için sadece bir vize başvurusu için bu kadar ağır bir İngilizceye sahip olmanız gerekmeyecektir. General'a girerek kendinizi reading ve writing'de daha hafif bir sınava maruz kalmayı sağlayabilirsiniz. IELTS Akademik ile IELTS General arasındaki fark dediğim gibi reading ile writing arasında. Burada gerçekten de ekstra bir çaba göstermeniz gerekiyor. Ama siz bir yüksek lisans ya da doktora başvurusu yapmayacaksanız o zaman akademik bir sınav almanın bir mantığı yok. O yüzden de TOEFL'a girmek belki de sizin işinizi zorlaştırabilir. Sınav şekline geçecek olursak bu fark artık aslında ortadan kalkmış gibi oluyor. Çünkü çoğu insan önceden TOEFL'ı bilgisayar destekli, bilgisayar tabanlı bir sınav olduğu için tercih ediyordu. Fakat artık IELTS'de hem bilgisayar tabanlı hem de kağıt üzerinde olan bir sınav haline geldi. Dolayısıyla artık TOEFL'ı işte bilgisayarda yazmak daha kolay, işaretlemek daha kolay, kulaklığa sahip olmak daha kolay. Bu yüzden TOEFL tercih etmelisiniz diyenler artık birazcık maalesef haksız duruma geldi.
Çünkü IELTS'te de bunu yapabiliyorsunuz. Ben mesela bilgisayar tabanlı sınava girdim. Dolayısıyla kağıtla uğraşamam. Ben kağıt, kalem, silgi bunlarla sınav anında nasıl uğraşayım? Essay yazarken o kelimeyi oradan sildim. Bununla nasıl uğraşayım? Kelime sayısını nasıl sayayım? Benim bilgisayar tabanlı bir sınava girmem lazım diyorsanız ikisini de tercih edebilirsiniz. Ama diyebilirsiniz ki ya ben eski tarzdayım. Elim alışmış kağıt kaleme. Ben asla bilgisayarda soru falan çözemem. O zaman IELTS'te bu seçeneğiniz de mevcut. Dolayısıyla IELTS aslında çok çok fazla daha seçenek sunuyor size. Bunların yanı sıra şimdi sınav içeriğini birazcık incelersek ikisi de 4 aşamadan oluşuyor. Listening, reading, writing ve speaking. Şimdi burada şöyle bir fark var. Şimdi TOEFL bilgisayar tabanlı olarak başlayan bir sınav olduğu için içerisinde sadece çoktan seçmeli yani şıklı sorular var. Ama IELTS'te böyle değil. Boşluk doldurmalar var, true false'lar var. Çeşit çeşit soru tipi var. Gerçekten de her part için belki de 9-10 tane soru tipi vardır ve her soru tipi için ayrıca bir çalışma yapmanız gerekiyor. Şimdi burada IELTS'in şöyle bir dezavantajı oluşuyor. Şimdi listening'de bir kere dinleyebiliyorsunuz ve dinlediğiniz şeyi yanlış yazdığınızda maalesef bir harfiniz dahi yanlış veya eksik olsa o sorudan puan alamıyorsunuz. Direkt çarpı. Yani mesela atıyorum Apple yerine apples yazmanız gerekiyor. Oradaki S takısını dahi unuttuğunuzda puanınız gidiyor. Ama TOEFL çoktan seçmeli olduğu için oradan onu yani nasıl yazıldığına çok odaklanmadan sadece dinleyip şıkları işaretlemeniz yeterli olacaktır. Burada TOEFL listening kısmında bizi yukarıya, artıya çekiyor diyebiliriz. Sınav içeriğine birazcık daha girersek dedik ya biri Amerika, biri İngiltere tabanlı. Şimdi TOEFL'da tabii ki Amerika yaptığı için sınavı Amerikan İngilizcesi, IELTS'te ise İngiliz İngilizcesi ağırlıklı. Dolayısıyla burada bazı gramerler, telaffuzlar değişebiliyor. O yüzden siz hangisine daha yatkınsanız bunu tercih etmeniz daha mantıklı olacaktır. Mesela bir kelimenin yazılışı Amerikan İngilizcesi ile İngiliz İngilizcesinde aynı olmuyor. Dolayısıyla burada aslında siz hangisine daha yatkınsınız birazcık bunu da irdelemek gerekiyor. Sınava girdim, bu listening, reading, writing, speaking bunlar ne olacak, bir anda mı giriyorum diye sorarsanız oturum bazında ele aldığımızda IELTS 2 oturumdan oluşuyor. Listening, reading, writing'e 1 giriyorsunuz. Eğer paper based seçtiyseniz kağıt üzerinden, computer based seçtiyseniz de bilgisayar üzerinden bu sınava giriyorsunuz. Sonra ikinci bir oturum olarak da ister o gün öğleden sonra sınava sabah girdiyseniz ya da başka bir gün seçebiliyorsunuz ve birebir hocayla speaking'e ayrı bir oturumda giriyorsunuz. Fakat TOEFL'da bu böyle değil. Dördüne birden tak diye tek seferde giriyorsunuz ve bu gerçekten de çok uzun bir süre olduğu için ara dahi verilse bence çok yorucu olabilir. 4 saat boyunca gerçekten ekran başına bakmak bence çok yorucu.
Ve iki farklı oturumda olması bence insanı rahatlatıyor. Mesela ben öğleden önceye sabah 10'a ilk partımı aldım. Listening, Reading, Writing'e girdim. Ve öğleden sonra gerçekten üzerimde inanılmaz bir rahatlık vardı. Çünkü sınava ilk kez girdiğim için çok gergindim ve konuşma kısmından önce o 3 partı halletmek beni çok rahatlattı. Ve sınav öncesinde de birazcık daha böyle yabancı arkadaşlarımla yarım saat falan konuşarak birazcık daha zihnimi de dilimi de İngilizceye tekrar alıştırıp öyle girdim. Bunun yerine tak diye o kadar yorgunluktan sonra speaking kısmına girseydim bence birazcık daha zorlayabilirdi beni. Bunun yanı sıra farklılık olarak bir diğer noktada speaking'de çıkıyor. IELTS'te speaking testine birebir bir eğitmenle karşılıklı olarak giriyorsunuz ve 15 dakika kadar sürüyor. İçerisinde 3 part var. TOEFL'da ise bilgisayara karşı bu sınavı veriyorsunuz. Sizin için nasıl olur bilmiyorum ama benim için bilgisayarla konuşmak birazcık daha gergin bir ortam oluşturabilir. Ama bu kişiden kişiye değişeceği için karar verme noktasında bence çok etkili bir ayrım oluşturuyor. Çünkü ben karşımda bir insanla konuşmayı tercih ederim. Bilgisayara karşı nasıl yani kendimi ayarlayabilirim pek bilemiyorum açıkçası. Çünkü bir tepki göremiyorsunuz, bir baş sallama, gülümseme göremiyorsunuz. Dolayısıyla bence bu birazcık insanı yani demotive edebilir. O yüzden ben birebir girmeyi tercih ettim açıkçası. Çünkü hani belki bu size zor gelebilir ama bunun pratiğini yaptıktan sonra gerçekten çok çok daha rahatlatıcı bir şey. Ben buna nasıl çalıştım? Konuşarak Öğren'le hazırlandım. Konuşarak Öğren'de ana dili İngilizce olan Amerikalı eğitmenlerle sesli eğitimlere tabi oluyorsunuz ve her gün bir konu belirleniyor. O konu çerçevesinde hocanız size çeşitli sorular soruyor. Siz o sorulara cevap veriyorsunuz ve sonrasında hocanız sizin yaptığınız yanlışları düzelterek sizin yolunuzu çiziyor. Böyle gitmelisin, bunlara dikkat etmelisin diyor. Ve ertesi günde ses kaydına ulaşabiliyorsun. Dolayısıyla kendi yaptığın yanlışları dinleyebiliyorsun. Ben sınava speaking kısmı için bu şekilde hazırlandığımdan sınavda da tam olarak gelen kısım bana böyleydi. Hatta bana orada soru olarak gelen konuları ben daha önce Konuşarak Öğren'de eğitmenimle çalışmıştım. Dolayısıyla hiç zorlanmadım. Sınav sonrasında da hatta hocama soruları söylediğimde o da çok mutlu oldu. Çünkü dedi ki işte ya çok heyecanlıydım, ben de seni düşündüm, işte pazar günü full işte dua ettim, sana güzel enerji gönderdim. Ve çok mutlu oldum. Çalıştığımız, bizim zaten konuştuğumuz konular çıktığı için rahat olmuşsundur, eminim başarmışsındır gibisinden böyle bir tatlı bir sohbet geçti aramızda. Siz de bu sınavlara hazırlanıyorsanız bence böyle profesyonel bir eğitim almak zorundasınız. Tabii ki bunu almadan önce deneyerek size uygun mu değil mi diye görmeniz için MB7 kodunu girerek aşağıda bıraktığım linkten bir ücretsiz ders hakkı edinebilirsiniz.
Böylece bu eğitimi almadan önce buradaki eğitim sistemini görebilirsiniz. Size uygun mu? TOEFL'a ya da IELTS'e gireceğim. Bakalım bana burada yeterince eğitim verilebiliyor mu diye kontrol edebilirsiniz. Tüm bunları yaptıktan sonra artık TOEFL mı IELTS mi speaking kısmı için karar verebilirsiniz. Bunlara karar verme noktasında sınav süresinden bahsetmiştim ama IELTS için söylemedim. TOEFL 4 saat sürüyor. IELTS ise 2 saat 45 dakika sürüyor. Dolayısıyla burada da bence büyük bir ayrım var. 4 saat mi 2 saat 45 dakika mı? Artık buna da siz karar verin. Şimdi diyelim ki karar verdiniz, sınava girdiniz. Sonrasında neler olacak? Nasıl bir puanlandırma var? TOEFL 120 puan üzerinden değerlendiriliyor. IELTS ise 9 puan üzerinden değerlendiriliyor. TOEFL'da her part 30 puan ve o aldığınız puanların toplamı 120 puan üzerinden değerlendiriliyor. Aldığınız diyelim 30 30 30 30, 120 almış oluyorsunuz. Full çektiniz, bravo. Ama IELTS'te böyle değil puanlandırma. Her part 9 üzerinden değerlendiriliyor ve sonrasında o 4 partın ortalaması alınarak sizin puanınız ortaya çıkmış oluyor. Mesela ben listening'den 7, reading'den 6,5, writing'den 6 ve speaking'den 6,5 aldım. Dördünün ortalaması 6,5 olduğu için 6,5 almış oldum. Sınava girdiniz, puanlarınızı kim değerlendiriyor diye sorarsanız TOEFL'da sınavınızı bilgisayar değerlendiriyor. Zaten bir optik okuyucuya işaretlediğiniz için oradan doğru yanlış doğru yanlış hesaplayıp ortalamanızı çıkarıyor. Sadece speaking kısmında akademisyenlerle birlikte bilgisayar değerlendiriyor. Ama IELTS'te bunu akademisyenler ve bilgisayar bütün partları tek tek değerlendiriyor. Dolayısıyla bu noktada da sizin için bu önemli bir şeyse buna da dikkat edebilirsiniz. Benim IELTS ve TOEFL hakkında bahsedeceğim farklılıklar bunlardı. Siz ne düşünüyorsunuz? Size hangisi daha yakın geldi? Yorumlarda benimle paylaşın. Eğer girecekseniz sınava da işte ben şu sınava gireceğim, bu kadar günüm kaldı diye paylaşabilirsiniz. Ya da vereceğiniz tavsiyeler varsa bu sınava girecek insanlar için onları da yorumlarda görmekten mutluluk duyarız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olun ki gelecek videolardan haberiniz olsun. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Bay bay.